Boşanmalarına karar verilmiştir. Buyurun çıkabilirsiniz.
Anam gelmiş ya. Adliyenin önündeymiş.
Anam mı gelmiş?
He, dayanamadım diyor.
Anam gelmiş, hadi çok oyalanma sen de gel.
Tamam abi, ben de geliyorum şimdi.
Yelda teyze. Bir an korktum ama tahmin ettiğimden hızlı hallettik. Hayırlı olsun Ayşe Hanım. Hayırlı olsun Keremcim. Yemek sözünü unutmadın inşallah.
Sözüm söz, merak etme.
Nermin'cim, Kerem hiç sözünü unutur mu? Unutmaz tabii ki, çıkarsınız yemeğe.
Ayşe,
Kerem ne? Senin şu an yüzün asık gibi. Bence öyle değildir yani, bayağı mutlu görünüyordun. Öyle bana şimdi üzgün numarası yapma ya. Gül gül içinde kalmasın vallahi bak.
senin gibi olayım yani. Belli ki mutlusun.
Genelde bu aşamada bu konuşmalar bu şekilde olmaz ama.
Peki ne şekilde olur Nermin'cim? Kerem bana yemek sözünü unutma olur mu? Bu şekilde mi?
Neyse ben çıkayım da sizin sanırım konuşmaya ihtiyacınız var. Kapıda bekliyorum Kerem.
Ayşe, boşanma kararını beraber aldık ve beraber uyguladık, değil mi?
Evet Kerem, bu kararı beraber aldık. Ama sen daha önceden almış gibiydin. Yani mahkemedeki haline bakacak olursak... Keşke bu kadar kandırmasaydın, oyalamasaydın yani bu durumu uzatmasaydık. Daha önce de boşanabilirmişiz.
Beni suçlama. Beni olduğum gibi sevmeyen sensin. Başka biri olmamı istedin ama ben o kişi değilim.
Öyle mi? Ben mi istedim bunu? Sen de aynı şeyi istedin. Sen de beni olduğum gibi sevemedin. Beni hayatına giren o diğer kadınlara benzetmeye çalıştın. Boğazlayanlı Ayşe'yi sevemedin. Sen diğer kadınlar gibi her şeye tamam diyen yanında bir fifi köpeği istiyordun bence.
Yok artık. Şirketimi, ailemi reddetmemi isteyen kimdi? Hem de olmayan bir sebep yüzünden.
Ben öyle bir şey istemedim Kerem. Sadece öyleymiş gibi yapıver dedim. Ufacık bir şey abarttın. Gerçekten çok abarttın.
Ufacık bir şey. Of of, işte senin için ufacık, benim için büyük bir şey. İşte aramızdaki fark bu. Yine başladığımız noktaya geri dönüyoruz gerçi.
Bak hiçbir yere gelmiyoruz. Boşandık artık. Sen yoluna ben yoluma. İstediğin her şey yapabilirsin. İstediğin gibi davranabilirsin. Özgürsün. Sen şimdi artık şey olursun ya. Bayağı disiplinli, çalışkan bir adam olursun. Değil mi?
Sen alay edebilirsin ama aynen öyle yapacağım. Çalışkan, disiplinli, yepyeni bir Kerem olacağım. Aslına bakarsan ben öyle olmuştum zaten, biliyor musun? Mesaiye kaldığım bir gece adı Ayşe olan bir kızın iftirasına maruz kalana kadar. Ya çok okuma meraklısı bir kızdı o. Okuyacağım okuyacağım diye tutturan bir kızdı. Gördük, çok güzel okudu.
Sen görürsün Kerem. Bu dediğin her şeyi sana tek tek yutturacağım, tamam mı? Bundan sonra bambaşka bir Ayşe olacağım. Görürsün bakalım.
İyi ne güzel işte. Hayırlısı olsun.
Ayrıca böyle takım elbise giymeyle disiplin sahibi olunmuyor.
Hala anlayabilmiş değilim bu iş nasıl bu hale geldi?
Ay, ay, bunun böyle olacağı belliydi zaten Muhsin'cim. Ben bu kadar uzun sürmesine şaşırıyorum.
Sen zaten başından beri bu evliliğe karşıydın. Şimdi otur kınalarını güzelce yak.
Ya böyle küslük falan da oldu mu ki?
Erkut git söyle şuna bak. Uzaklaşsın buradan, yemin ediyorum o tokmağı alırım.
Ya tamam abi ya, Allah Allah. Bir sürü adam var orada, onlar karışır, sen bir dur ya.
Çal dayı çal. Bugün benim bayramım dayı. Bugün benim doğum günüm dayı.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım açıklama yapar mısınız?
Ayşe Hanım, boşanma sebebiniz çok merak ediliyor. Bir şey söyleyecek misiniz?
Bir şey söylemeyeceğim. Farklı dünyalar, farklı kültürler. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok bence.
Kerem Bey'in sizi aldattığı söyleniyor.
Öyle bir şey yok. Anlaşamadık. Şiddetli geçimsizlik. Ayrıca bundan sonra ne soracaksınız Kerem Bey'e sorun. Lütfen çekilin. Sen nasıl bir belasın?
Heh, gel yenge. Kerem geldi. Kerem Bey.
Kerem Bey.
Siz de bir açıklama yapacak mısınız?
Lütfen müvekkilim açıklama yapmak istemiyor.
Efendim sizi İstanbul gecelerinde daha sık göreceğiz anlamına mı geliyor bu ayrılık?
Arkadaşlar ben işine odaklanmış bir yöneticiyim. Magazin programlarında başkalarını takip edersiniz artık. Teşekkürler.
Ne demek o?
Rıza! Rıza!
Ya abi sökeyim ulan yüzünü senin. He!
Aman aman geldi.
Bir dakika ya, çocuğu öldürecek.
Rıza bari filmini de yapmayın.
Abi ne yapıyorsun?
Ya ama öldürecek çocuğu ya.
Baba karışma, karışma.
Bak Sabri.
Ya yenge
Rıza, Rıza yapma. Rıza bırak Rıza.
Abiciğim, Rıza abi bak kameralar var, yapma.
Adam
Abiciğim.
Karışmayın.
Rıza evladım bırak. Bırak başın belaya girecek Rıza.
Sen hala ne yüzle çıkıyorsun benim karşıma be? He, hala ne yüzle çıkıyorsun benim karşıma?
Ayıp ayıp be. Rahmetli asker arkadaşımın oğlu olmasa sana söyleyeceğimi bilirdim ama.
Ha ne yapacaksın? Kahveyi elimden mi alacaksın? Hadi oradan be.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Sonra gelip özür dileyeceksin benden.
He he, özür dileyeceğim senden. He.
Abi yapma, ayıp. Söyleme öyle şeyler.
Ne yapmayayım ya? Adam babamı öldürmüş gelmiş şimdi utanmadan konuşuyor. Hadi yürü gidin buradan be.
Son nefesimde olsa Ayşe.
Yazıklar olsun sana be. Size yardım eden de kabahat zaten.
Muhsin ne olur? Muhsin.
Tabii hepiniz iyilik meleğisiniz. Hepiniz iyilik meleğisiniz. Hadi yürü oradan. Hadi oradan yürü be.
Ayşe! Ne halin varsa görsen de.
Baba cevap verme, boş ver.
Ne cevap verme ya? Tabii senin için bu tipik bir durum değil mi? Tipik Kerem. Cevap verme, kaç. Kaç sen. Bence şu an itibariyle kaçabilirsin.
O ne demek Ayşe? İnsanları ayırmaya çalışıyorum burada. Sen de olayı nereye getiriyorsun?
Tabii tabii. Aman.
Baba boş ver.
Yürü, yürü, hadi, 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 hadi yürü, yürü.
Hadi yürüyün siz de yürüyün. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Akıllanmayacak bu adam. Hiç akıllanmayacak.
Muhsin! Polisler geliyor. Bırakın.
Yazıklar olsun şu hale bakın ya. Bizle alakası yok efendim onların.
Atsınlar hapse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?